Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir konseptle sizlerle beraberiz. Bugünkü konseptimiz ablama Craftrise oynatacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Katil Kim oynasın?
Ama nasıl oynandığını önce bana anlat bakalım.
Evet. Şimdi bak. Abla, Katil Kim şöyle bir oyun. Senin böyle katil veya dedektif veya masum olma şansın var. Eğer sen masum olabilirsen, eğer sen masum olursan işte normal katilden kaçmaya çalışıyorsun. Dedektif de seni koruyor. Dedektif katili arıyor. Katil de masumları öldürüp dedektife veya dedektife görünmemeye çalışıyor. Oyun böyle. Ben dedektif olmayı çok seviyorum.
Ben dedektif olmak istemiyorum.
Şöyle yapıyorsun ama bak. Kılıca basmak istersen şu şekilde bak. Solo, mouse'tan sol şeye basıyorsun. Ok ya dedektif olduğunda ok fırlattığında oku da ya şöyle sağıyla geriyorsun, ondan sonra zaten devamlı görürsün. Oyna. Bak TNT var adamın kafasında. Neyse. Evet, oynuyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1. Girdik.
Heyecanlıyım.
Hadi gel parkur yap. Evet arkadaşlar, ablama parkur da yaptıracağım. <laughs> Oo, çok ileri attı. Hemen ben ablama parkur yaptıracağım.
Hayır.
Abla iki kere W'ye bastığında koşmuş oluyorsun.
Evet.
İki kere W'ye basarken buna da basılıkla tutarsan, aynen.
Şu an koşuyorum değil mi?
Buna da basılı tutarsan çok hızlı koşarsın. Evet bak, katil şansı %14, dedektif şansı %12.
Ben başlıyor.
Masum çıktın, katilden kaç işte, etrafı kolaçan et.
Ya. Okey.
WASD ile gidiyorsun.
Herkesten kaçsam olur mu?
Herkesten kaçma, bazılarıyla bazıları. Oo, katil
Herkesin bu beni öldürdü.
Koş koş koş. İki kere W'ye bas abla abla. Nereye dönüyorsun abla, yapma. Yapma etme.
<laughs> Hep gergin anlar.
Abla mouse'u kaydırabilirsin.
Ha.
Bu arada etrafta altınlar var. O altınları alıp bak buradan iksir falan alabilirsin. Altın bulman gerekiyor.
Nerede?
Altın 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 bulman. Evet bak o altına, o altına, evet o altın.
Bu mu altın? Hangisi altın?
Bak şu anda elinde.
Ha.
Bunu üstüne zıp bak. Şu anda sana iksir geldi. Görüyor musun?
Hı.
Onu iç şimdi.
Yani ölürsem... Aa, öldüm.
<laughs> Hayatımda oynattığım en saçma video oldu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Kayra yok. Gece çekiyoruz çünkü burada. Yani gece dedim akşam. Ben şu anda parkur yapıyorum bu arada. Nasıl bu kadar pro ablan demeyin. Şu anda parkur ben yapıyorum da ben de pro değilim. Evet.
Ya kardeş abi %1 ne ya?
Katil şansı değil. Ben dedektif şansı %0'la çıkmıştım. Canlı yayınıma girenler zaten onu izledi.
Yine masumum.
İzlemiştir. Yine masum.
Çok masumum işte. Kalbim gibi. <laughs>
O fare deliğine girme, o çöp ya.
Şimdi geçen sene aldığım şeyler gitti mi?
Ne?
İksirler.
Geçen sene değil.
Geçen sefer dedim zaten.
Hemen şu coin sağlığı hemen hemen hemen.
Ne yapacağım bunu?
Al.
Nasıl alınıyor?
Al al üstüne git.
Aldın mı?
Şimdi evet aldım. Abla ne yapıyorsun ya?
Ya bravo, senin yüzünden oldu. Al dedi.
Ya.
Arkadaşlar al bunu dedi. Sonra biri geldi bana vurdu.
Arkadaşlar ablama gıcık olanlar ve bu ne kadar oyunu bilmeyenler, bu ne kadar oyunu bilmiyor diyenler like atsın.
Aksine Eren'e gıcık olup bu ne böyle diyenler, ablasını, oyunu bilmeyen ablasını bile öldürüyor diyenler like.
Oo, katil şansı %15 çıkarsın. Arkadaşlar.
İnşallah katil hadi, inşallah katil, inşallah katil, inşallah katil. Katil mi?
Gel. Oyun çöktü.
Dondu mu? Hayır.
Oyun çöktü.
Bence katil çıkacak.
Oyun gidiyor. Oyun.
Ya yine mi ya? Yeter artık. Hiç katil çıkabilir miyim Eren?
Tabii ki çıkabilirsin.
<laughs> İnanmıyorum çünkü.
Ben kaç kere çıktım? İki kere W'ye basarak. Abla iki kere W'ye bas ve o sırada zıpla. Öyle değil bak. Şu şekilde.
<laughs> Ya ben böyle iyiyim abi. Bunu birinin kafasına vurursam, ben katilken vurursam ölür mü?
Onu alamıyorsun oradan. Kıramıyorsun map'in inceliği.
Ama biri geliyordu.
Tipsiz. O bu arada G'ye bas. G adamlarla anlaşma şekli. Bak şöyle yap.
Aldım aldım.
Bak görüyor musun şu anda G'ye bastığında böyle böyle yapıyorsun. Yani arkadaş olalım anlamında.
Tamamdır.
Arkadaşlar bu arada J'yi falan ben eğildim, o eğilmeyi daha bilmiyor ama öğreteceğiz işte. Coin sağla, özür dilerim, özür dilerim. Evet arkadaşlar, vicdan azabı çekmeye başladım.
Aldım. Aa, masumlar kazandı.
Hayır. Yeee. Aa bak bana coin de kasıyorsun. Çok iyi. Müsait ne katıldı?
Müsaadenle katıl.
Tek konuya.
Tekrar oyna. <laughs>
Parkur yapsana parkur. İzleyiciler görmek istiyor.
Ne gerek? <laughs> İzleyici dediğin kişi sen mi?
Hayır ya, ne kadar iyi izleyicimiz var.
Parkur yapacağım.
Arkadaşlar kendinizi belli etmek için lütfen like atın. Geçen canlı yayına 25 kişi geldi. Dedektif şansı %15. Çıkabilirsin belki. Ama katil çıkamazsın %2'ne.
Ama dedektif çıkabilirim.
Çıkabilirsin.
Dedektif çıkarsam herkese izlemem mi gerekiyor?
Evet.
Peki katil dedektifi öldürebiliyor mu?
Evet. Yani şaşırdık mı?
Gerçi bana zaten dedektif çıksa ne olur? Olmaz.
Neden olmaz?
Tamam, devam ediyorum.
Bak bak map'e bak. Burada saat var. Mutfaktasın şu anda. Ama sence adam nasıl gitti? Coins bulman gerekiyor. O altınlardan bulman gerekiyor. Öyle değişik yerlere gitmen için.
Evet, bu oyunu benden daha profesyonel oynayan birini göremezsiniz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Dünya birincisini izliyoruz.
Oo, çok iyi çıktım ha. Çıkmadım mı? İyi çıkmadım mı Eren?
Oo, nasıl yaptı ya bunu?
Kendi seviyeme göre iyi. Burada var mı sen?
Evet sonuçta da bak gördüm saat falan var. Şu map'in güzelliğini görüyor musun?
Mutfak. Biraz yemek yiyeceğim. <laughs> Neden öyle şey gibi konuştum, yiyeceğim. Öyle konuştum.
Evet arkadaşlar, ablamın olmayan kanalı da açıklamada değil. Kanal kuracak herhalde değil mi abla?
Yo.
Kurmayacak.
Hiç niyetim yok.
Neyse o belki arkadaşlar evet
Oyunu masumlar kazandı. Yeah!
buna
Kesin ben katil olsam bu olur.
2 like gelirse arkadaşlar
Bu sefer Minecraft oynayacağım.
evet bu sefer Minecraft Survival modu oynayacak. Modlu ama modlu.
Ne yapacağım?
Evet tek örneğin
Nasıl tekrar oynayacağım?
8'e basıp buradan sağ tıklıyoruz.
Arkadaşlar bu son tur olsun çünkü videonun süresi uzuyor.
Evet video uzuyor.
Sonra ikincisini çekeriz beğenirseniz.
Ve arkadaşlar 2 günde tam 2 video attım. Gerçekten delireceğim. Ama bunlara özel sizden bir like yağmuru bekliyorum.
Arkadaşlar şans oranlarına bakın. %5, %1.
Kesin çıkacaksın ama kesin.
Bayağı bence ben çıkacağıma eminim yani.
Ben %0'la dedektif çıktım biliyor musun bir kere?
Kimse şey yapmaz. Arkadaşlar hiç eğlenceli bir video olmadı, farkındayım.
Evet arkadaşlar, ablamla daha çok video gelmesini istiyorsanız.
Bu adamı takip edeceğim çünkü neden? Yapacak başka bir şey yok.
Bak adamlar birbirine geliyor. Sen de yap. Aralarına gir G yap.
Oo, hayır ya, ben alacaktım onu, git.
Aralarına gir G G G yap.
Peki böyle Among Us'taki gibi bir şey var mı? Mesela altını alabilen katil değil tarzı bir şey var mı? Katiller de alabiliyor mu? Benim.
Katiller de olabilir. Hatta katil de bir kere ben.
Bir coin aldım.
Onun altında bir tane yaya atış hakkın oluyor. Yani bir kere katil bir kere gördüğünde öldürebiliyorsun onu. Ben hem katilken adamlara sıkıyordum. Kendim katil.
Aa, bir tane daha buldum.
Of. Arkadaşlar bir el daha atarız çünkü hiç katil veya dedektif çıkmadık.
Bir tane daha buldum. Evet, biraz eğlenceli olsun.
Ama bunda da çıkmazsak artık.
Artık kapatalım. Ama ikincisini çekeriz.
Arkadaşlar bu arada bir gün canlı yayın olabilir. Fortnite veya şehirde kasarız. Ha bak şeye onlara sağ tıkla, iksir al, iksirler çok işe yarıyor. Bir de bir, bir, bire bas.
Biraz.
Eline aldın, sağ tıkla. Evet, laga girdi.
Ben sağ
Neyse git. Yok yok. Bak dedektifin yayı düştü. Dedektifin yayını alabilirsin. Öyle katili vurabilirsin.
Nerede? Yay nerede?
Bak burada gösteriyor yayı.
Nereden alayım?
Bak orada nerede olduğunu gösteriyor yayı.
Ha. Şu bakayım.
Alındı alındı dedi. Bak yay şunda.
Ya neden iksir yapmadım?
Bak 8'e gelip müsait arenaya katıl diyor.
Sırf bir tane mi katil oluyor? İki tane oluyor.
Ah katil şansı %1, dedektif şansı %1.
Ne diyelim arkadaşlar? Hayırlısı.
Tamam, bir tane daha yaparız ya. Senin kız.
5 tur yapalım temelde düz.
Evet arkadaşlar, bu arada köpek sesi gelebilir. Benim köpeğim şöyle, yani bizim köpeğimiz şöyle biraz havlıyor da. Ya yok artık.
Dedektifin yere düşmüş. Dümdüz gidersen alırım.
Adam oyundan çıktı.
Ya yine alındı.
Koşman gerekiyor mu?
Katiller de alabiliyor mu?
Alamıyor katiller. Katiller dedektifin etrafında dönüyor ve onu alanları öldürüyor ama. O yüzden ya iyi gözlemelisin. Aa, adam uçuyor ya.
Bug'lı mı oynuyor?
Hile hile. Evet, ablamın müthiş parkur yetenekleri.
Bir dakika. Gireceğim ben. Şu adam bir beni salmadı ki gireyim.
İçine giriyor.
<laughs>
Abla iki blok atlayamazsın.
Kendim uçacağım.
Arkadaşlar bu ablam için kendini rezil etme challenge. Benim için YouTube kanalımı rezil etme challenge. Ama hop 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 quiz var.
Ya deme öyle. Aa, burada var.
Ha. Adamın elindekini alamazsın abla.
Hah. Nerede koyayım?
Gitti. Adam oldu. Hoppa bak gitti. Arkadaşlar ablamı biraz üzüyor olabilirim. <laughs> Hop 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 hop.
Aldım.
Aldım.
Ha.
Bak o fare deliğine gel.
<laughs>
Bak bir altın diyor. Sağ tık yap adama. Ponçik Tota'ya. Bak şimdi nereye gittim.
Başka bir yerde miyim?
Yok artık abi. Craftrise bu kadar şey yapamazsın ya.
Ne oldu?
Ya altını verdin geri gitme. Ya gideceğin yere gitmedi.
Ay.
Hop hemen hemen hemen. Sen dönene kadar. Abi koşsan.
Nasıl koşuluyordu?
İki kere W'ye bas. İki kere W'ye bas, ondan sonra bas, W'ye bası tut da şurada coins var. Onu da söyleyeyim. Bak.
Yeah. Bir daha gireceğim.
Tekrar fare deliğine tıkla. Koş ya. Video uzuyor.
İki join'im var. Join. <laughs> Coin'im var, coin.
Join. Join, join. O benim güzel join'im benim.
Sağ.
Of. Hayır hayır ilerle. Ya ama yok artık ama ya. Arkadaşlar bunda bir hile falan yok mu? Bak orada Altan var.
Altan. <laughs>
Altan.
Trim. Şuradan yukarı çıkmak istiyorum. Önceki tur beni sinir etti.
İşte çıkamazsın, onu fare deliğinden gidiyor. Şu fare deliğine gir bir bakayım.
Bir bakayım. Altın tamam.
Koy ne şimdi? Şimdi gel, almasaydın keşke ya.
Niye?
Çünkü o zaman bazen lag alıyor.
Gittim de artık lütfen.
Şaka mı?
Hop hop hop. İki altının ikisini de aldı.
5 coin. Yes! Masumlar kazandı. Artık sevinmiyorum çünkü ben katil olmak istiyorum. Benim ruhum burada.
Ya bak bak. Boşuna. Sponsor oldu Marshmallow bize ama koca Marshmallow bize neden sponsor? Bak. Evet arkadaşlar, nasıl katil veya dedektif çıkılır challenge. <laughs> Ya bu ne ya?
Yeter! Kulaklıklar için özür dilerim.
Arkadaşlar bu komikliğin devamını istiyorsanız bombalamasyon.
Kendimi atarsam ölür müyüm?
Abi oradan çıkamaz. İki blok üst üste çıkılamıyor. Bak bu sesleri duyuyor musun?
Hı hı.
O ölüm sesleri o. Ne kadar şiddetli.
Aa, coin'e ulaşamıyorum.
Şey abla parkur yap.
Tamam anladım.
Bak ondan zıpla. Ha bak orada da coin var.
Tamam öleceğim.
Arkanda.
Düştüm. Burada var.
Bak oradaki coin al. Sen de oradan çık artık yeter.
Aa, ama onu nasıl alacağız?
Bak şey şöyle yapabilirsin. Yarım bloğa şey yap. Tamamına çıkma. Hayır. Şu diğer aynen oradan zıpla.
Sen bir zıplasana beni.
Tamam ben. <laughs> Evet arkadaşlar bu challenge <laughs> nope. Buydu yani. Anladın mı?
<laughs> Ama sen gelene kadar coin'i aldılar. Al, alıyor adam. Yalnız ben de Eren'e kızıyorum sanki hiçbir şey yapmamış gibi.
Ama nasıl yukarı çıktı ya? Fare deliği. Şeye git.
Coin.
Bak orada fare deliği var tekrar. Evet arkadaşlar bu kadar saçma bir şey olmaz. Craftrise bizim altınlarımızı çalıyor.
Gireceğim artık yeter. Kimse benim altınımı çalamaz.
Hayır.
Aa. Kes yüzünden.
Yok artık.
Fare deliğine gir dedi. Fare deliğine gir dedi. Girdim, ne oldu?
Evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim.
Öldüreceğim Eren'i.
Bu serinin devam.
Öldüreceğim Eren'i. Kes videoyu. Seni öldüreceğim. Kes. Kes videoyu.
Evet arkadaşlar.
Kes videoyu. Seni öldüreceğim.
Ama bir sus ya.
<laughs> Öldüreceğim.
O videonun bu videodan biraz daha ya biz bunun bir seri olmasını istiyorsanız, bir dahaki bölümde de ablama Minecraft Survival oynatmamı istiyorsanız sizlerden 3, 4, 5 like, işte 1000 like istiyorum. 3 like yeter bana. 3 like istiyorum ve hepinize iyi günler.
Hadi kapa videoyu, öldüreceğim.
Bye bye.